Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Bugünkü dersimiz Türkçe. Türkçeden şiir okuyup onunla ilgili sorulara cevaplayacağız. Hadi başlayalım. Şiirimizin ismi Dünya. Ben okuduktan sonra bana eşlik ederek beraber okuyalım. Denize gittik, kirliydi giremedik. Pikniğe gittik, ağaç yoktu oturamadık. Sokağa çıktık, egzoz gazından duramadık. Dünya yalnız bizim sandık ama aslında çok yanıldık. Hadi tekrar baştan hep beraber okuyalım. Bana eşlik edin. Denize gittik, kirliydi, giremedik. Pikniğe gittik, ağaç yoktu, oturamadık. Sokağa çıktık, egzoz gazından duramadık. Dünya yalnız bizim sandık ama aslında çok yanıldık. Evet, şiirimizi okuduk. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk üç soruyu şiire göre yanıtlayalım demiş. Şimdi şiir bize ne anlatıyor sizce? Evet, bizim bir dünyamız var ama bu dünyamızı kirlettiğimizden, ona zarar verdiğimizden bahsediyor. Denize gidiyoruz diyor, kirliydi, giremiyoruz. Pikniğe gidiyoruz, ağaç yok, hiçbir gölgelik bulup oturamıyoruz. Sokağa çıkıyoruz ama arabaların egzoz gazından duramıyoruz, nefes alamıyoruz. Dünyayı yalnız bizim sanıyoruz ama aslında çok da yanılıyoruz. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki, şiire göre denize girememelerinin sebebi nedir? Bakalım. Denize giriyorlar, denize gidiyorlar ama giremiyorlar. Neden? Kirliydi diyor. Kirli olduğu için giremiyormuş. Kirliydi, giremedik diyor. Şimdi devam edelim. Bakalım cevabını bulabilecek miyiz? A. Havanın soğuk olması. Böyle bir şıkkımız var mı? Yok. B. Çok kalabalık olması. Hayır. Sebebi bu değil. C. Denizin kirli olması. Evet, cevabımız bu. Kirli olduğu için denize giremiyorlar. Cevabımızı işaretledik. C. Devam ediyoruz. Şiire göre sokakta duramamanın nedeni nedir? Bakalım. Sokakta duramıyorlarmış. Nedenmiş acaba?
Sokağa çıktık, egzoz gazından duramadık. Demek ki neymiş? Arabaların egzoz gazından dolayı, havayı kirletmesinden dolayı sokakta duramıyorlar, nefes alamıyorlar. Hangi seçeneğimizde varmış? Çok sıcak olması. Hayır, böyle bir şey yok. Egzoz gazının havayı kirletmesi. Evet, bizim doğru seçeneğimiz bu. C'ye de bakalım. C, çok soğuk olması. Hayır, sokakta duramamalarının sebebi egzoz gazının havayı kirletmesinden dolayı sokakta duramıyorlar. İkinci sorumuzun cevabı da B. Şiire göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Üçüncü sorumuzu okudum. Şiire göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A seçeneğini okuyalım. Dünya doğada yaşayan tüm canlılarındır. B'ye geçelim. Bunun doğru olup olmadığını birazdan konuşalım. Dünya yalnızca insanlarındır. Dünya yalnızca insanların mı? Hayır tabii ki. Dünya sadece bize ait değil. Dışarıda hayvanlar, bitkiler, diğer canlılara e, da ev sahipliği yapıyor dünya. Sadece bize ait değil. Hatırlıyor musunuz? Bir tane şarkımız vardı. E, gezegen şarkımız. İsterseniz e, dersimizin sonunda onu hep beraber dinleyelim, olur mu? Ben size açayım, yollayayım. Hep beraber şarkıya eşlik edelim. Dünya yalnızca insanlarındır. Tabii ki de yanlış. Yalnızca insanların değil. Dünya tüm canlıların. C seçeneğinde doğayı korumak gençlerin görevidir. Evet, bu doğru bir seçenek ama şiirde böyle bir şey geçiyor mu? Doğayı korumak gençlerin görevidir diye. Şiirde böyle bir şeyden bahsettik mi? Bahsetmedik. Cümle olarak doğru ama şiirde geçmediği için ne diyeceğiz? Doğru kabul etmeyeceğiz. A seçeneğine tekrar döndüm. Dünya doğada yaşayan tüm canlılarındır. Dünya doğada yaşayan tüm canlılarındır. Evet, şiirde böyle bir ifadenin doğru olduğunu vurgulamak istemiş. Dünya sadece insanların değil, tüm canlıların demiş. Demek ki cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Arka sayfamıza geçiyoruz. Evet, bir tane daha büyütelim. Sanırım yeterli olur. Evet. Dördüncü sorumuz. Eda ismindeki harflerin alfabetik sırasına zıplayacaktır. Buna göre sırasıyla kaç numaralara zıplamalıdır? Evet. Eda'nın e, isminde geçen harfleri alfabemizde kaçıncı sırada olduğunu bulacağız. Başlayalım mı?
Birinci harf E harfi. E harfi alfabede sayalım. A, B, C, Ç, D, E. Altıncı harf E harfidir. O yüzden A şıkkını ne yaptık? Eledik. Altıncı harf E harfidir. B ya da C'den biri. Devam ediyoruz. İkinci harfimiz neymiş? D harfiymiş. Sayalım mı? D'ye kadar. Alfabede D kaçıncı sırada? A, B, C, Ç, D. Kaçıncı sırada? Beşinci sırada. Bunu da yazdık. Zaten şöyle yapalım. altı, beş. Peki A kaçıncı sırada? A alfabenin ilk harfi, yani birinci sırada. altı, beş, bir. Önce altıya atlayacak, sonra beşe atlayacak, sonra bire atlayacak. Cevabımız neymiş? Cevabımız C seçeneğiymiş. Devam edelim. Eğri oturup doğru konuşalım cümlesindeki zıt anlamlı sözcükler hangi seçenekte verilmiştir? Evet. Şimdi burada zıt anlamlı iki tane kelime var. Birbirinin zıt anlamlısı. Onları bulacağız. Hangileri bakalım. Eğri zıt anlamlısı nedir? Eğri kelimesinin zıt anlamlısı doğru, değil mi? Devam edelim. Oturmanın zıt anlamlısı nedir? Oturmak, kalkmak. Devam edelim. Doğrunun zıt anlamlısı nedir? Eğri ya da yanlış. Devam edelim. Konuşmanın zıt anlamlısı nedir? Konuşmak, susmak. Şimdi eğrinin zıt anlamlısını bulmuş muyduk? Neydi? Doğru. Peki cümle içerisinde doğru var mı? Evet var. Eğri, doğru. Oturmanın zıt anlamlısı kalkmaktı. Kalkma ile ilgili bir kelime var mı? Yok. Demek ki cümle içerisinde eğri ve doğru zıt anlamlı iki kelime, cevabımız da B seçeneği. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuza geçtik. Ucuz sözcüğünün zıt anlamlısı olan sözcük kaç heceden oluşur? Ucuzun zıt anlamlısı nedir? Ucuz, bir mal ucuz ya da zıt anlamlısı nedir? Pahalı. Evet, güzel. Ucuz ya da pahalı. Bu ikisi zıt anlamlıdır.
Şimdi pahalının kaç heceden oluştuğunu bulacağız. Bakalım mı kaç heceden oluşmuş? Bunun iki yöntemi vardı. Ya e, sesli harfleri sayardık. Kelimedeki sesli harfleri sayardık. Ya da ne yapardık? Ee, yüzme bilen, yüzme bilmeyen şeklinde ayırırdık. Biz sesli harfleri sayalım isterseniz. Pa, ha, l. Yani yüzme bilenler A, A, I. Peki kaç heceden oluştu? Pa bir, H iki, L üç. Pa, H, L. üç heceden oluştu. Cevabımız B şıkkı üç diyoruz. Devam ettik. yedinci sorudayız. Az sözcüğünün zıt anlamlısı olan sözcüğün ikinci harfi alfabemizin kaçıncı harfidir? Evet. Az sözcüğünün zıt anlamlısını önce bir bulalım. Soruyu tane tane okuyalım. Az sözcüğünün zıt anlamlısı olan sözcük nedir? Az zıt anlamlısı çok. Yazalım çok. Yazamadık. Daha güzel yazacağıma inanıyorum. Evet, çok, az, çok. Peki diyor ki bu sözcüğü buldun, evet, ama ikinci harfi alfabemizin kaçıncı harfidir? İkinci harfi nedir? O harfidir. O harfinin alfabede kaçıncı harf olduğunu bul diyor. Sayalım mı? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O. on sekiz tane parmağımı açtığımda O harfine geldim. Demek ki cevabım nedir? O harfi alfabemizin on sekizinci harfidir. Cevabımız on sekiz, C şıkkı. Devam ediyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi zıt anlamlıdır? Zıt anlamları bulacağız. Evet, A seçeneğinde ne demiş? İnce, kalın. Biri ince, diğeri kalın. Zıt anlamlar neydi? Birbirinden farklı. Peki B seçeneğine geldik. Beyaz, ak. Beyaz ve ak ikisi de aynı şeyi ifade eder ama yazılışları farklıdır. Bu neydi? Eş anlamlı kelimelerdi. Beyaz ve ak. İkisini de okuduğumda aklıma beyaz bir şeyler geliyor. Evet. C seçeneğine bakalım. Sessiz, sakin. İkisinin anlamı da aynı. Sadece farklı kelimelerle ifade edilmiş. Sessiz de aynı şey, sakin de aynı şey. Demek ki bunlar da eş anlamlı. Ama bize sorduğu nedir? Zıt anlamlı. A seçeneğine tekrar dönüyorum. İnce, kalın. İnce diyelim ki şöyle.
İnce böyle bir şey. Şöyle bir çizgi. Kalın çizgi ne yapar? Şöyle bir çizgi. Gördünüz mü? İkisi birbirinin zıttı. Demek ki cevabımız nedir? Zıt anlamlı olan A seçeneğidir. Son sorumuza geldik. Diyor ki tatilde Muğla'ya gideceğiz cümlesinin doğru yazılışı hangi seçenekte verilmiştir? Tatilde Muğla'ya gideceğiz hangi seçenekte verilmiştir diyor. Şimdi bu yanlış yazılmış. Biz bunu düzelteceğiz. Öncelikle başlıyoruz. Evet. Tatilde cümle cümle her zaman büyük harfle başlar. Demek ki T harfi küçük değil, büyük olmalı. Tatilde. Evet. Muğla'ya gideceğiz. Şimdi tatilde özel bir kelime değil. Devam ediyoruz. Muğla. Muğla bir şehir ismidir. Özel bir isimdir. O yüzden mutlaka büyük harfle başlamalıdır. M harfi büyük olacak. Değil mi? Muğla'ya gideceğiz. Ama gel gelelim. Evet, özel isim büyük harfle başlamalı ama kendisine gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmalı. T harfi büyük, tatilde. M harfi büyük, Muğla'ya. Ama ya da ayrılacak. Gideceğiz de hiçbir bozukluk yok. Normal, doğru bir cümle. Şimdi bakalım bizim yazdığımıza göre doğru seçenek hangisinde? Tatilde. D'yi ayırmış. Ayırmaması gerekir. Özel bir isim değil. Tatilde, evet. Muğla'ya. Ya'yı ayırmamış. Kesme işaretiyle ayırmamış. Bunu da sildik. Geldik C seçeneğine. Tatilde Muğla'ya gideceğiz. Bakıyoruz. Evet, tatilde büyük T ayırmamış. Muğla'nın M'si büyük. Ya'yı ayırmış. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı. Evet çocuklar, testimizi burada bitirdik. Şimdi e, ön sayfada söz verdiğim gibi size Gezegenler şarkısını açıp beraber şarkımızı da söyledikten sonra dersimizi bitirelim. Hadi bakalım.
Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Adımı sorsan Venüs.
Derim, bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim.
Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim.
Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Adımı sorsan Satürn derim, halkalarım var benim. Adımı sorsan Satürn derim, halkalarım var benim. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarlar estiririm. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarlar estiririm.
Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim.
Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan Neptün derim, bilin bakalım neredeyim. Adımı sorsan Neptün derim, bilin bakalım neredeyim. Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Adımızı sorsan gezegen deriz, döne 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 döneriz. Adımızı sorsan gezegen deriz, döne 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 döneriz.
Bu şarkıyı dinleyince sizi çok özlediğimi fark ettim çocuklar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.